Annem günaydın. Oh.
Günaydın.
Aa ne oldu?
Hiçbir şey.
E var bir şey.
Ne varmış?
Ya ben internete fotoğraf koyacağım, sen yorum atmayacaksın. Oradan belli işte, var bir şey.
Görmedim.
Görmedim.
Hem görsem ne olacak sanki? Yakışıklı oluşum yorumumu silmişsin.
Aa, ben o yorumu silmiş miyim ya?
Biz de stok nedir biliyoruz herhalde. Gizlice bakıyorum.
<laughs> Ya sen stalk'u nereden öğrendin?
Anneler her şeyi bilir yavrum. Ama merak etme. Bundan sonra ne bakarım ne bir yorum yazarım. Ben seni benden utanasın diye doğurmadım.
Yalnız değilsiniz.
Anne aşk olsun ya. Sen ben o yorumu sildim diye mi üzüldün? Anne ağladığın şeye bak ya. Ya ben senin yorumunu gururla göğsümde taşırım. Hem bak internete bile koydum fotoğrafını.
Oğlum tişörte yazmış.
Ya gel.
Ay. <laughs> Yavrum benim.
Gel bir selfie çekelim şimdi.
Yok yok dur şimdi böyle saçım başım olmaz.
Ya sen her halinle güzelsin annem benim. Gel hadi gel.
<laughs>
Siz de ugi.com.tr'ye tıklayın, annenizin efsane yorumunu fotoğrafınızın üstüne yazın, paylaşın. Annenize tatlı bir sürpriz yapın. Tüm annelerimizin Anneler Günü kutlu olsun.
Başka bir arzunuz.
Nasıl?
Güzel.
Evet.
Kim o kız Zeynep? Sürekli like'lıyor seni.
Hangi Zeynep? Ben görmedim like Zeynep.